Opel ürün gamının zirvesinde yer alan Grandland ikinci jenerasyona geçiş yapıyor. Elektrikli ve hibrit motor seçenekleriyle sonunda Türkiye'de de satışa sunuldu. Biraz gecikmeli oldu ama geç olsun güç olmasın diyoruz. Bu videoda bu otomobilin açıklanan fiyatlarına, donanımlarına şöyle statikte birlikte hızlıca bir bakıyor olacağız. Grandland 3008'de olduğu gibi STLA Medium platformuna sahip ilk model. Bu platform biliyorsunuz hem elektrikliye hem de hibrit motora destek veriyor. Tıpkı bu ürün gamında olduğu gibi. Opel'in vizör tasarım felsefesi burada yepyeni elementlerle, yepyeni baharatlarla bir araya geliyor. Örneğin ön bölüme baktığınız zaman 3 boyutlu ve aydınlatmalı bir Opel logosu görüyorsunuz. Burada tabii ki baz paketten itibaren keşke sunulsa diyoruz ama bunu GS donanımdan itibaren satın alıyorsunuz. Arka tarafındaki ışıklı Opel imzası ve yine stop imzasının da LED şeklinde standart olarak geldiğini söyleyebiliriz. Yani üst donanım paketine geçtiğiniz zaman daha çok ön bölümündeki ışıklarda biraz fark hissediyorsunuz. Ebat olarak ciddi seviyede yukarı taşınmış. Yani bu segmentte alabileceğiniz en geniş otomobillerden bir tanesi. Önceki nesle göre neredeyse 17 santim daha uzun, neredeyse 2 santim daha yüksek ve 6,5 santim daha geniş bir otomobile bakıyoruz. Bunun içerideki yansımalarının ben fazlasıyla yüksek olacağını, hissedilir olacağını düşünüyorum. Artırılan ebatlara paralel olarak diz mesafesinde de 20 milimetrelik yani 2 santimlik bir iyileşme burada sizleri bekliyor olacak. Eğer arka tarafta geniş bir iç hacim istiyorsanız ve C segmentinde bir SUV bakıyorsanız bence Grandland en azından ebatsal revizyonlarıyla bunu karşılayacak gibi görünüyor. Grandland'in elektrikli bagaj kapağı baz paketinde sunulmuyor. Baz paketine ek olarak ödeyeceğiniz 100 bin liralık konfor paketiyle birlikte elektrikli bagaj kapağını satın alıyorsunuz. Ama elektrikli versiyona giderseniz 1.804.000 TL'lik fiyatıyla orada standart olarak göreceksiniz. Çünkü GS donanım paketiyle elektriğin standart bir şekilde kombinasyonu söz konusu. Elektrikli olan veya olmayan fark etmiyor. Bagaj kapağının altında 550 litrelik bir bagaj hacmi var. Bu da bence C segment bir otomobil için iyi, gayet cömert bir alan olarak görülebilir. Koltukları yatırdığınızda 1640 litreyi bulan bir hacim sizi bekliyor olacak. Koltukları yatırdığınızda zeminin düz oluşu da kıymetli bence. Bu da tabii ki daha kullanışlı bir alan demek. Grandland'in arka tarafına oturduğumda gerçekten geniş bir ambiyans hissettiğim ilk aşamada söyleyebilirim. Burada zeminin düz oluşu tıpkı 3008'de olduğu gibi bir şaft tünelinin olmayışı da tabii ki bu ferahlıkta önemli bir etmen oluyor. Otomobildeki ambiyans aydınlatmasının cam tavanında üst pakette sunulduğunu da görüyoruz. Bu da yine gece sürüşlerine keyifli bir etmen olacaktır. Ambiyans aydınlatmanın yine GS paketle birlikte geldiğini özellikle ifade edelim. Tabii burada şu anda biz üst donanım paketlerini tecrübe ettiğimiz için döşemeler de gayet iyi hissettiriyor.
Yine ekstra donanım paketiyle satın alabileceğiniz, bu otomobile eklettirebileceğiniz arka koltuk ısıtmalarda önemli bir etken donanım olabilir arayanlar için. Temelde Grandland'in ön bölümüne baktığınız zaman da aslında Opel'in yine yeni dönemdeki yaklaşımından izler görüyorsunuz. Burada direksiyonun arkasında 10 inçlik bir panel standart olarak geliyor. Yani en baz versiyonunda da bu ekranı görüyor olacağız. Ortadaki ekran ise baz pakette 10 inç olarak geliyor. Üst pakete GS'e geçtiğinizde bu 16 inçe kadar çıkıyor. Kullanımı, entegrasyonu ve panele yerleştirilmesinin gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Buradaki ilk tepkileri de benim hoşuma gitti. Tabii ki oturduğumuz koltuklardan da bahsetmemiz lazım. Opel'in önemli silahlarından bir tanesi AGR sertifikalı koltuklar. Bunlar da tabii ki yine ekstra donanım paketiyle bu otomobile eklettirebileceğiniz özellikler arasında GS donanıma ek olarak satın alabiliyorsunuz. Burada hem ısıtma özelliğinin yanında masaj fonksiyonlu elektrikli koltuklar kullanıcıları bekliyor olacak. Malzeme kalitesiyle ilgili şunu söyleyebilirim. Ön tarafta her şey gayet iyi görünüyor. Mesela üst paketlerde burada kumaş detayların kullanıldığını görüyorsunuz. Üst tarafta da bu geçerli. İç tarafta böyle alkantara detaylar karşınıza çıkıyor. Ön taraf için en azından üst paketlerde durum gayet iyi görünüyor. Arka tarafta ise biraz daha sert plastikleri görebiliyorsunuz. Şöyle kısaca motor detaylarından, biraz da teknik özelliklerinden, rakamsal detaylardan bahsedelim. Hibritle başlayalım. Grubun alıştığımız motoru artık 1.2 PureTech ama biliyorsunuz hibrit entegrasyonuyla 48 voltluk hibrit sistemiyle yola devam ediyor ve bu otomobilde 136 beygir güç ve 230 Nm tork üretmeye devam ediyor. 6 ileri çift kavrama şanzımanımız var. Yeni dönemde biliyorsunuz artık bu tip şanzımana geçildi. Hibrit versiyonda yaklaşık 0.4 kWh'lik bir batarya karşımıza çıkıyor. Elektrik motoru da 15,5 kW'lık bir güç üretiyor. Grandland'in bu versiyonu maksimumda 201 km/saat hıza çıkabiliyor. Sıfırdan 100'e hızlanması ise yaklaşık 11 saniye sürüyor. Bu otomobilin 55 litrelik deposuyla 800-900 km menzil gitmesi olağan gibi görünüyor. Tabii ki uzun teste aldığımızda verimliliğine, genel performansına ve tüketimine de yine birlikte yakından bakıyor olacağız. Bu otomobilin bence en mantıklı seçeneği aslında 3008 ürün gamında olduğu gibi elektrikli versiyonu ama burada önemli bir fark var. 3008'de elektrikli de hem giriş seviyesi hem de üst paket olarak alınabildiğini görüyorduk. Tabii ki üst paket biraz daha böyle vergi diliminden ötürü 2,5 milyon seviyesine çıkıyordu. Ortalık karışıyordu. Burada Opel'de öyle bir durum yok. Aslında direkt en üst donanım paketiyle standart olarak bir kombinasyon yapılmış elektrikli versiyonda. Elektrikli versiyon 2132 kilogramlık bir ağırlıkla geliyor haliyle hissedilir bir fark. Bataryanın kapasitesinden de ötürü büyük bir bataryası var. 73 kWh'lik net kullanılabilir bir batarya ile geliyor. Sıfırdan 100'e hızlanması 9 saniye sürüyor. Maksimumda ise 170 kilometrelik bir hız limitine sahip. Tabii ki elektrikli bir otomobil olduğu için performanstan çok verimliliğe, biz menzile biraz daha odaklanıyoruz kaçınılmaz şekilde. Bataryası büyük olduğu için en azından kağıt üzerinde rakamlar iyi görünüyor. Şehir içerisinde 600 kilometrenin üzerinde bir menzil vaat ediyor. Karma tüketimde ise ortalama 500 kilometrelik bir WLTP değeri var. Bunların hepsini yine uzun testte birlikte bakıyor olacağız. Hızlı şarj oranı 160 kW'lık bir DC şarjla geliyor. Bu da güzel bir detay tabii ki. Günümüz beklentileri fazlasıyla karşılıyor. Elektrikli versiyonda ısı pompasının da standart olarak sunulduğunu atlamayalım. Grandland'in sonradan satın alabileceğiniz en zengin donanım paketinin Ultimate olduğunu hatırlatmam lazım. Bu paketle birlikte aslında otomobilin pek çok farklı noktada premium segmente yaklaşan donanımlar elde ettiğini görüyorsunuz. Nappa deri koltuklar, AGR'li ısıtmalı ön koltuklar baktığınızda burada devreye giriyor. Gece sürüşünü bambaşka bir noktaya taşıyan Matrix teknolojili aydınlatmaları da bu pakette devreye giriyor. 360 derecelik çevre görüş kamerası da bu pakette devreye giriyor. Aslında burada bir eleştirimiz olabilir. Çünkü burada arka çapraz uyarıları, kör nokta uyarı sistemi, şerit ortalama asistanı gibi detayların da Ultimate paket içerisinde sunulduğunu görüyoruz. Yani siz GS pakete gitseniz de, bu otomobile GS paketle üst donanımla alsanız da bazı donanımlardan, özellikle günlük hayatınızı etki edebilecek teknolojik asistanlardan mahrum kalabiliyorsunuz. Onun için de biraz daha böyle elinizi cebinize atmanız gerekiyor ekstra paketlerle birlikte. Şu an baktığınız zaman fiyat olarak biraz daha elektriklinin 1.804.000 TL'lik fiyatıyla daha mantıklı olduğunu görüyoruz. Ama hibritin bas paketine giderseniz de fiyatlar 2.050.000 TL'den başlıyor. Biraz karmaşık bir matematik var. Belki elektriğe sıcak yaklaşıyorsanız, bu fiyat aralığında bu ebatları da düşünüyorsanız mantıklı olabilir. Siz bu fiyatlarda bu otomobili nerede konumlandırıyorsunuz kendi kafanızda, onu da merak ediyorum. Merak ettikleriniz ve benim de sizlerden beklediğim yorumlar için aşağıda buluşalım. Yeni videolarda en kısa sürede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.